Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın Allah'a sığınıyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlıyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun muhterem müminler. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminlere bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edersin. Muhterem müminler, bugünkü sohbetimizin konusu Hz. İsmail olacaktır. Allah'a teslimiyetin en güzel örneklerinden birisi Hz. İsmail'in kurban edilişi. Bu teslimiyet karşısında Allah onlara katından Cebrail Aleyhisselam ile bir kurban gönderdi. O günden kıyamete kadar kurban ibadetiyle büyük itaat ve teslimiyet eylemi yad edilecektir. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın yıllar geçmesine rağmen bir evladı olmamıştı. O ellerini kaldırarak Rabbine şöyle dua etti. Ya Rabbi, sana salihlerden olacak bir evlat ver. Ya Rabbi, bana salihlerden olacak bir evlat ver. Saffat Suresi 100. ayet. Duasının üzerinden yıllar geçmiş, Hz. İbrahim'in hicreti Mısır'a kadar uzanmıştı. Bir müddet burada kalan Güzide insanlara Hacer isminde birisi daha katılmıştı. Bir rivayete göre o bir kral kızıydı. Başka bir rivayete göre ise Mısır'ın doğu illerinden koparılmış ve Mısır sarayına gönderilmiş bir cariyeydi. İşte bu cariye İbrahim'in eşi olmak şereflendi. Peygamberimiz Hacer validemize hürmet gösterilmesini Mısır'ı fethettikleri zaman Hazreti Hacer validemizin hatırına Mısırlılara iyi davranmasını ashabına ve Müslümanlara özellikle tavsiye etmiş ve şöyle buyurmuştu. Eğer Mısır'ı fethederseniz halkına iyi muamele ediniz. Çünkü onların bizde hakları ve bizimle akrabalıkları vardır. Kendisine akrabalık sorulunca İsmail'in annesi olanlar onlardandır cevabını vermişti. İşte o zaman biz onu uslu bir oğul ile müjdeledik. Saffat Suresi 101. ayet. Bir süre sonra Yüce Allah onlara bir oğlan çocuğu nasip etti. Adını İsmail koydular. Hazreti İsmail'in doğumundan sonra Sare, Hacer validemizi kıskanmaya başladı. Bunun üzerine Hazreti İbrahim eşi Sare, Hazreti İbrahim'e Hacer'le İsmail'i başka bir yere götürmesi söyledi. Ey Rabbimiz, alemden bir kısmını senin hürmetli evinin yanında ekinsiz bir vadiye yerleştirdim. Namazlarının beytinin huzurunda dosdoğru kılsınlar diye. Ey Rabbimiz, sen de insanlardan mümin olanların gönüllerini onlara melettir. Onları meyvelerle rızıklandır ki onlar da nimetlerinin kadrini bilip şükretsinler. Ey Rabbimiz, şüphesiz ki sen gizlediklerimizi de açığa vurduğumuzda bilirsin. Ne yerde ne gökte hiçbir şey senden gizli kalmaz. İbrahim Suresi 37 ve 38. ayet-i kerimeler. Hazreti İbrahim Yüce Allah'ın izniyle Hacer'i ve İsmail'i yanına alarak yola çıktı. Günlerce yürüdüler. Ovalardan, tepelerden, ıssız çöllerden geçtiler. Mekke yakınlarına kadar geldiler. O sırada İsmail 2 yaşındaydı. Nihayet bugün Kabe'nin bulunduğu yere vardılar. Bir ağacın altında durdular. Etrafta kimsecikleri yoktu. Hazreti İbrahim ana ile oğlunun yanına biraz yiyecek ve su bıraktıktan sonra oradan uzaklaştı. Hacer arkadan bağırıyordu. Bizi bu ıssız yere bırakıp nereye gidiyorsun? Biz bu dağ başında ne yaparız, nasıl yaşarız? Hazreti İbrahim Hacer'in sesine gözyaşına dayanamıyordu. Yine de yoluna devam etti. Bir süre sonra Hacer şöyle seslendi. Yoksa bizi buraya bırakmanı Allah mı emretti? O zaman Hazreti İbrahim döndü ve şöyle dedi. Evet, Yüce Allah emretti. Hacer'in içi rahatlamıştı. Oğlu İsmail'i kucağına aldı, sallamaya başladı. Öyleyse Allah bize yeter, o bizi korur, bizi besler. Aradan günler geçti. Hacer ağaç dallarından ve taşlardan bir kulübe yaptı. Orada yaşamaya başladılar. Ancak bir süre sonra suları bitti. Küçük İsmail susuzluktan ağlamaya başladı. Hacer bu duruma artık dayanamıyordu. Çocuğun ağlayışları onu çılgına çeviriyor. Hacer ne yapacağını bilemiyordu. Aceleyle dışarı çıktı. Hızla Sefa tepesine yürüdü. Tepenin üzerine kadar çıktı. Etrafına baktı. Hiç kimse ve su yoktu. Çaresizlikten inledi. Tepeden indi. Koşarak bu sefer karşıdaki Merve tepesine tırmandı. Orada da kimseyi göremedi. Suyu bulamadı. Uzaktan uzağa kulübede ağlayan İsmail'in sesi geliyordu. Hacer, Sefa ve Merve tepeleri arasında kendini tam 7 kere gidip geldi. Güneş iyice yükselmişti. Hacer ümitsizlik içinde kulübesine döndü. Belki de oğlu İsmail susuzluktan ölmüştü. Kulübeye girince İsmail'in yanı başında bir su kaynayan bir su gördü. Ve İsmail orada oynuyordu. Hacer suyun aktığını görünce boşa gideceğine korktu ve Arapça zemzem yani dur dur demeye ve eliyle suyu tutmaya başladı. Çok sevinmişti. İşte Yüce Allah onların imdadına yetişti ve susuzluktan kurtardılar, kurtuldular. Hacer Allah-u Teala'ya secde etti ve ona şükretti. Bugün Kabe'de bulunan zemzem kuyusu işte bu sudur. Hazreti Peygamber bununla ilgili şöyle der. Allah İsmail'in annesi Hacer'e rahmet etsin. Eğer o zemzemi kendi haline bıraksaydı da suyu avuçlamasaydı akıp giden bir ırmak olurdu. Hazreti İsmail ve Hacer bulundukları yerde kendi başlarına yaşarken bir gün Cürhüm kabilesinden bir topluluk suyu görerek oraya geldiler. Hacer Hanım'dan izin alarak vadiye yerleştirdiler. Kısa zaman yerleştiler. Kısa zamanda o bölge şen ve bayındır oldu. Hazreti İbrahim bir zaman sonra karısı ve oğlu İsmail'i ziyaret geldi. Bu ıssız vadiye şenlenmiş buldu. Bu duruma çok sevindi.
Aydınlık bir rüya. Artık Hz. İsmail de büyümüş, koca bir delikanlı olmuştu. Hz. İbrahim bir gün Mekke'de bir rüya gördü. Rüyasında oğlu İsmail'i Allah-u Teala kurban ediyordu. Önce bu rüyasının doğru olduğuna şüphe etti. Ancak aynı rüyayı daha sonraki gecelerde de görünce bunun yaratılan gelen bir ilim olduğunu anladı. Yüce Allah Hz. İbrahim çok ağır bir sınava çekiyordu. Oğluna ip ve bıçak alması birlikte dağa çıkıp odun getireceklerini söyledi. Zaten baba oğul sık sık yakınlardaki dağlara gider, orada onu getirirlerdi. İsmail ip, balta ve bıçak aldı. Hazırlıklarını gördüler. Beraber yola çıktılar. Allah'ın dostları en ağır sınavdan geçiyordu. Babası İsmail'e yaklaştı ve şöyle dedi. Ey yavrucuğum, senin rüyanda boğazını görüyorum. Buna ne dersin? İbrahim Aleyhisselam'a müteslimiyet abisi Halim bir oğul verilmişti. Babasına ey babacığım, ne emrolunuyorsan sen beni inşallah sabretlerinde bulacaksın dedi. Saffat suresi 102. ayet. Peygamberlerin rüyaları da bir tür vahiydi. Konuyla ilgili Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Peygamber gözleri uyur fakat kalpleri uyumaz. Hazreti İbrahim Hazreti İsmail alıp Mina'da kurban edeceği yere götürdü ve çocuğunun elini ayaklarına bağlayıp şaka üzere yatırdı. Bıçağını kesmedi kurban. Daha sonra Hazreti İbrahim oğlunun gözlerini bağladı. Onu kurban etmek üzere sağ yanının üzerine yatırdı. Bıçağını çekti, oğlunun boğazına sürdü ama bıçak kesmemişti. Hazreti İsmail babasının kendisini yüz üstü döndürmesini ve yüzünü görmemesini söyledi. Sanıyordu ki babası onun yüzünü gördüğü için dayanamıyor ve bıçağı bastıramıyordu. Hazreti İbrahim oğlunun dediğini yaptı. Onu yüzüstü döndürdü ve bıçağını bir daha sürse de bıçak yine kesmedi. Hazreti İbrahim'in ve İsmail'in bu samimi teslimiyetleri ve itaatleri Rabbimiz tarafından kabul gördü ve onlara şöyle seslenildi. Ey İbrahim, gerçekten rüyanı doğrulayıp onayladın. Biz iyilik yapanlara işte böyle ödüllendiririz. Bu gerçekten çok açık bir imtihandır. Saffat suresi 103 ve 106. ayetler. Her ikisi de Allah'ın bu teslimiyet imtihanı kazandı. Buna karşı Allah onlara katından Cebrail'e bir kurban gönderdi. Biz oğluna bedel ona büyük bir kurban verdik. Geriden gelecekler arasında ona iyi bir nam bıraktık. İbrahim'e selam dedik. Biz iyileri böyle mükafatlandırırız. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandır. Saffat suresi 107 ve 111. ayetler. Kıyamete kadar sürecek olan teslimat. Bu olay, teslimiyet. Bu olay Hz. İbrahim'in Allah'a itaatini, Hz. İsmail'in de hem Allah'ın emrine hem de babasına teslimiyeti gösteren çok güzel bir örnektir. O günden kıyamete kadar kurban ibadetiyle bu büyük itaat ve teslimiyet eylemi yad edilecektir. Ey Muhammed! Ka'b bin Ucra radıyallahu anh anlatır. Ebu Muhammed Ka'b bin Ucre şöyle anlatır. Bir gün Resulullah yanımıza gelmişti kendisine. Ya Resulullah, sana nasıl selam vereceğimizi öğrendik. Ancak sana nasıl salavat getireceğiz diye sorduk. O da şöyle cevap verdi. Allah'ım İbrahim'e ve Ali'ne salat ettiğin gibi Muhammed'e ve Ali'ne de salat et. Allah'ım İbrahim'e ve Ali'ne hayır ve bereket lütfettiğin gibi Muhammed'e ve Ali'ne de hayır ve bereket ihsan et. Şüphesiz övülmeye layık olan sensin, yücesin deyiniz buyurdular.
Kabe'nin yapılışı. Hazreti İbrahim eşi Hacer ve oğlu İsmail'i ziyaret için tekrar Mekke'ye geldiğinde Hazreti Hacer'in vefat ettiğini ve Hicr denilen yere defnedildiğini öğrendi. Oğluna sarıldı, ağladı. Daha sonra bir gün oğlundan Allah'ın mabedi yapımında kendisine yardım etmesi istedi. Hazreti İsmail babasının teklifini kabul etti. Hazreti İbrahim Allah tarafından kendisine gösterilen yüksekçe bir yeri İsmail'e göstererek hemen işe koyuldu. Temelden yeri açıldıktan sonra Hazreti İsmail Allah'ın evi için taş taşımaya, İbrahim de duvarları örmeye başladı. Adem'den Şit'e, ondan Nuh'a kadar gelen fakat Nuh tufanı kaybolmuş olan bu temeller yeri İbrahim'e gösterilmişti. Duvarlar yükselince düzgün ve büyükçe bir taş getiren Hazreti İsmail babasının onun üzerine basarak işine devam etmesini istemişti. Daha sonra bir iskele görevi gören taş makam İbrahim'den aldı. Onlar duvarlara yükselirken ikisi de birden Allah'a şöyle dua ediyorlardı. Ey Rabbimiz, tarafımızdan kulluk armağan olarak sunulan şu hizmeti kabul buyur. Şüphe yok ki her şeyi hakkıyla bilen sensin. Sen Rabbimiz ikimiz de yalnız sana boyun eğenlerden eyle. Soyumuzdan da sana boyun eğecek bir ümmet çıkar. Bize ibadet yer ve hüsnünü göster ve tövbemizi kabul et. Çünkü çok kabul edensin ve emreden sensin. Beytullah'ın dört köşesi vardır ve ona Arapçada dört köşesi olan anlamına gelen Kabe denilir. Babası tavaf başlangıcını belirlemek için Hazreti İsmail'den bir taş getirmesini istedi. Getirdiği taşı İbrahim Aleyhisselam beğenmedi. Bir rivayete göre Cebrail Aleyhisselam ona Hacer-i Esved'i Ebu Kubeys Dağı'ndan getirtmiş. İbrahim de onu oraya yerleştirmişti. Yıllar önce bu beldeye bırakılmasının hikmeti tecelli etti ve Yüce Allah Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail'den Allah'ın beytini temiz tutmalarını istedi. Hazreti İbrahim ve İsmail Cebrail Aleyhisselam'ın gösterdiği hac farizasını yerine getirip hacı ilan etmişlerdi. Bütün insanlığı hacca davet etmeleri Allah tarafından emir buyuruldu. Sakın bana hiçbir ortak koşma. Beytimizde tavaf edenler, Allah'ın huzurunda duranlar, rükû ve secde edenler için tertemiz yap. İnsanlara hacca davet et ki bir kısmı yaya olarak bir kısmı da uzak yollardan develer üzerinde sana gelsinler. Hac suresi 26 ve 27 ayet-i kerimeler. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Biz Kabe'yi insanlar için toplanıp sevap kazanma yeri ve güvenli bir mekan yapmıştık. Siz de İbrahim'in makamını namazgah edinin. Zaten İbrahim İsmail'e şöyle emretmiştik. Tavaf edenler, ibadet etmek maksadıyla orada kalanlar, rükû ve secde edenler için evimi temiz tutun. Bakara suresi 125. Hazreti İbrahim oğlu İsmail Aleyhisselam'a Mekke'de bırakarak Filistin'e döndü. Böylece Hazreti İsmail ömrünün sonuna kadar insanlara haccı yaptırdı ve Allah'ın emirlerini insanlara etmekle görevlendirdi. Allah-u Teala Hazreti İsmail'i bu bölgeye ve Kabe'nin idaresine peygamber kıldı ve haccın yapılmasını, Kabe'nin temiz tutulmasını Hazreti İsmail'den istedi. Biz Nuh'a ve ondan sonraki peygamberlere vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. Ve nitekim İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a, Esbat'a, İsa'ya, Eyyub'a, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a vahyettik. Nisa Suresi 163. Demek ki biz Allah'a, bize inan indirilene, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup ve Yakuboğullarına indirilenlere, Musa, İsa ve diğer peygamberlere, Rableri tarafından verilenlere iman ettik. Onları birbirinden ayırt etmeyiz. Biz ancak ona teslim oluruz. Ali İmran 84. ayet-i kerime. Hazreti İsmail kabilesine Amalika ve Yemen dolaylarındaki kabile davette bulundu ve daha sonra Kabe'ye döndü. Hazreti İsmail bu davetinde ciddi sıkıntılarla karşılaştı. İnsanların her türlü direnişine ve eziyetlerine karşı hakkı söyleyip onlara güzel örnek oldu. Samimiyetiyle ve sabrıyla onların direnişlerine karşılık verdi. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsmail bize şöyle anlatılır. O hidayete erdirilen ve alemlere üstün kılınanlardandır. En'am suresi 86. ayet-i kerime. Allah'ın rahmetine kabul edilen iyilerden ve sabredenlerden biridir. Enbiya suresi 85. Sözünde 86. Sözünde duran, halkına namaz kılmayı, zekat vermeyi emreden Rabbinin hoşnutluğu kazanmış bir Resul ve Nebidir. Meryem suresi 54-55. Hazreti İsmail hakkında hadislerde çok detaylı bilgiler rastlamıyoruz. İbadetlerini Rabbine karşı en güzel şekilde yerine getirdiği ve teslimiyetini Rabbine karşı tam gösterdiği gibi gerek kurban konusunda gerek Kabe'nin inşaatı konusunda babasına karşı da tam bir teslimiyet gösterdiğini biliyoruz. Evlatlar içinde Hazreti Nuh'un oğlunun yanında Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail'in varlığı, hidayetin tamamen insanın istemesiyle Allah'ın ona bu ve istediğini vermesi şeklinde gerçekleştiğini gösterir. Hazreti İsmail 137 yaşlarında Mekke'de vefat etti ve Hicre annesi Hacer'in yanına defnedildi. Selam ve dua ile kâfi ehli iman ve İslam ebaı için, burada bulunan cemaatin geçmiş ruhları için, bilhassa bu sohbetimizi dinleyen kardeşlerimizin geçmiş ruhları için, Allah rızası için lillahi.